Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşim de yanımda, görmüş olduğunuz gibi Piper, Brock, her türlü karakterin V S'sini açacağız Mor Cennet'te. Dilerseniz hemen ilk maçımıza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi ilk maçımızdayız. İnternet biraz kötü olabilir arkadaşlar, ona yapacak bir şeyimiz yok. İnternet çöp. Bakalım nerede bu? Arkadaşlar mükemmel Piper oynarım dermişim. Bak şimdi bak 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 bak, gördünüz mü? Hemen kesti beni abi ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Bak şimdi ecelin olacağım Ela, gel üstüme gel. Kaçma lan. Ama bak kaçıyorsun ne de öyle bir şey yok ya. Oo abi öyle bir şey yok ha. Arkadaşlar görüyorsun işte. Kardeşim olduğu her yerde belli. <laughs> Sikerim yapacağınız iş. <laughs> Bak bak ayağına boş yere şeye bastık. Küfürbaz olarak yedi sıfır girdiyiz. Videodan önce en az yirmi kere yenmişimdir. <laughs> Bugün şu an bir şeyler oluyor. dokuz sıfır. Abi ya rezil olduk. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hep abi konuşma yüzünden var ya. Yeter yani dokuz altı. Hadi gel bakayım, gel babana. Aman avradım, dur bakayım. Sana bir şekil yapacağız. dokuz sekize geldi. Bir şekil çukur yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Bir otobas. Uf be. ona dokuz arkadaşlar, maç döndü dokuz sıfırdan. Yani abicim biz de böyle bir kralız. Şu bir. Ay anam dur. Şu iki. Ve maç bitti. Yes bebeğim. Arkadaşlar şimdi Brock V S'sindeyiz. Brock'larımızı seçelim hemen. Evet, Dynamite'a bastım. Brock V S'sindeyiz. Şuradan şu aksesuarı değiştir ve hazır çekelim bakalım. Çek hazırını. Arkadaşlar bu el bunu doğmadan açacağım. Az önce gördüğünüz dokuz sıfırdan ona dokuz işte biz böyle bir kralız. Gel bakalım şimdi seni bir darma duman edelim. Bak bak gördün, oto basmanın zararları arkadaşlar. <laughs> İki kardeşim otoyu bastı bastı, aksesuar <laughs> aksesuar şey bu gitti. Şu onunu ah bir de dört iki o önde.
Gel gel gülme. Şu bir. Hop. Şu. Şöyle şu, ananı. Ananı. Arkadaşlar bak az önceki senaryoyu gerçekleştirecek, sakın yani kapılmasın şöyle bir ise kazanacağım diye. Bak bak bak. Bak artistliğe bak bak bak. Ama ananınki. Yani çeviremeyeceğim sanki gibi bir sıfır öndeyim ama setlerde yani nasıl desem. Bak, bak, hep kaçarak oynuyor arkadaşlar. Vur lan hadi vur. Ananı satayım nereye attı ah. Ya bu kadar da bot oynamazsın ya. Böyle de oynamazsın ya. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle, şu bir. Şu iki. İkisi de vurmadı. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Ona yedi. Oto bas oto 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 basmanın gücü adına ona dokuz. Abi. Ve on bir on, on bir on yine yeniyorum arkadaşlar. Evet evet, ne oldu ne oldu? Ne oldu? Aga be, üzüldüm kardeşime. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Dynamike oynayacağız. Yine çevirdim tabi usta bir oyuncu olarak. dokuz sıfırda sonradan ezdim ona dokuz önceden sonra yedi sıfırda yine ezdim geçtim. Dynamike şimdi. Arkadaşlar şöyle bir hareket yapmaya yapalım. Ben gerçi tam yapamıyorum ama siz eminim ki bak olmadı. Bak bak bak. Hareketlere o anan öyleydim az da arkadaşlar. Canım da olsundur. Analarını sikeyim. Abi hep şans. Şöyle bir aks basalım, basmayalım. Düşündüm. Bak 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 bak. Abi internetine sokayım. Abi ya internet yüzünden. Bak yine çevir. Aa, internet internet araya girdi arkadaşlar. İnternet düzeldi. Biz de düzeldik. Şimdi ezip geçeceğiz. Bak. Bak hareketlere bak bak. Bak şu hareketlere bak bak. Of, şu hareket enfes enfesti ya. Şu hareket kadar kral bir hareket hayatınızda gördünüz mü abi ananı sikeyim. <laughs> Aga sekiz dört. Şöyle bir hareketimizi de çekelim. Ama Eda kaçma. sekiz yedi dur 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 şimdi. Arkadaşlar olamaz. Ananı niye zıpladın? Evet. Evet, yine çeviriyorum aga, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. üç sıfır tokatlıyorum. Tokatlıyorum arkadaşlar, artık videonun son karakterine geçeceğiz. Arkadaşlar istediğimiz karakteri seçmeye karar verdik bu el. Arkadaşlar bu arada bu benim hesabım değil, hemen hesabımı göstereyim size. Arkadaşlar geçen videoda tanıtmıştım bu işte bu, bu şeye kulübe katılabilirsiniz. İşte benim hesabım otuz dokuz karakteri var. Kaç? on altı bin kupa. Neyse hemen videomuza, yani oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Sonel ve Colette versus Piper. Piper tabii ki de her türlü alabileceğimi düşünüyorum. Colette kim köpek? Piper yenmek. Aga. Aga sen öldün aga. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ama arkadaşlar yanlış aksesuar seçtim. Ay ananı. Evet arkadaşlar, bu el bok yemiş işko bisko. Küfür edeyim sizin ananızı avradınızı sikim oyunu ya. Tövbe. Aga. Aga uzaklaş aga. Şu bir. Ananı sıyırdı. Ananı. Arkadaşlar yine çevireceğim. Her zaman olduğu gibi üç sıfır öndeyim setlerde. Kes, kesek. Nasıl desem şunu konuşamadım. Siker, siker keser geçerim diyorum. Bak bak ananı satayım oğlum. Otobas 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 otobas. beş doğru geldi bir anda durum. What the fuck diyor Eda, what the fuck. Ne kadar terbiyesiz bir kardeşim var. Kaçma ama Eda, korkma o kadar benden. Satayım dur. Oto basmanın gücü adı.
Hadi.
Amına koyayım oyun. Arkadaşlar yenemeyecek ama siksen yenemeyecek. Ama abi kaçıyor ne de böyle bir şey yok, ben hiç kaçmadım. Ee, bir kere de gittikten sonra daha gelsen ne bokuma yarar Eda.
Sikeceğim, yok saymıyorum diye. Yine osuruktan teyyara bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Sikerim hepinizin anasını.